Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Şimdi özellikle borsa yatırımcısı son 3-4 aydan beri çok keyifsiz. Şimdi yavaş yavaş böyle bir perşembe cuma günü piyasa bir hareketlendi. Bunun niye hareketlendiğini albworl kanalında her sabah canlı yayınlarda anlatıyoruz. Aşağıda linki koyacağım, biliyorsunuz her sabah saat 8.30'da canlı yayın oluyor. Ama bu videoda da geçen hafta piyasanın niye yükseldiği, bu hafta neler olabileceği, özellikle sizden gelen yoğun istek ve endeks 30 ağırlıklı senetleri bugün analiz edeceğiz. Neyi analiz edeceğiz? EREGL, Yapı Kredi, Şişecam, TUPRS, PETKIM, VESTL, SASA gibi senetleri de şimdi analizini yapacağız. Sizlerden ricam arkadaşlar, biliyorsunuz biz katıl butonu açıp hani böyle sizlerden bir para isteğimiz yok. Tek istediğimiz verilen emeğe karşılık beğenerek, paylaşarak veya yorum yaparak daha çok insanın görmesini sağlamanız yeterli. Çünkü biz bir emek veriyoruz. Bunun yayılması sizin sayenizde oluyor. Şimdi bu 5-6 tane hisse senedini, endeksi ve yurt dışı piyasalarla ilgili yoruma geleceğiz. Ama ondan önce Ağustos grubunda çok fazla biliyorsunuz yoğun istek gelmişti. Önümüzdeki hafta eğitimler başlıyor. Özellikle trade psikolojisi, yatırımcı disiplini önümüzdeki hafta. Borsada yatırımda arkadaşlar ertesi hafta b4thenews.com'dan girip ulaşabilirsiniz. Eğitimlere de istediğiniz anda, yani hafta sonu değil, istediğiniz zamanda alıp başlayabiliyorsunuz. İlk eğitim özellikle kripto trade ediyorsanız, ne trade ediyorsanız edin. İlk eğitim yani trade psikolojisi olan gerçekten bu işin ana temel eğitimi. Sıfırsanız bile ana eğitim olarak düşünün. Borsada yatırım ise borsa spesifik bir eğitim. Ama iki eğitimi almanız özellikle borsa ve bütün finansal piyasalara ilgi duyan arkadaşlarımız için çok faydalı olacaktır. Şimdi şöyle bir önce önümüzdeki geçen hafta bir harekete bir bakalım. Şimdi yurt dışı piyasalar cuma günü nasıl kapattı? S&P tarafı 4400 civarında kapattı. Son 5-6 gündür S&P tarafı geçen haftayı 4400'ler civarında geçti. Ama Amerikan endekslerinde biraz böyle bir her yeni tepe yaptığımızda yukarı doğru bir ivmelenemiyoruz ve alışlar sığ kalıyor. Dolayısıyla bu hafta gene S&P'nin 4400'ün üzerinde kalıp kalamayacağına dikkat edeceğiz. Hatta saatlik olarak bakarsak önümüzdeki hafta ABD borsalarının 4370 seviyesini koruması bizim için çok önemli ve kritik olacak. Geçen hafta piyasaya damgasını vuran hareket EREGL hissesinde yaşandı ve borsadaki çıkışın %80 sebebi Ereğli'ydi. Ereğli'de uzun zamandan beri yabancı bu trendde çok ciddi anlamda takasa mal almıştı.
Uzun zamandır yatay giden EREGL 18.50'nin kırılması ve şu düşüş kanal trendinin kırılmasıyla beraber 2-3 günde %10'a yakın bir hareket yapınca endeks üzerindeki ağırlığı çok olduğu için İMKB yüzde sert bir şekilde yukarı geldi. Şimdi önümüzdeki hafta gene indikatör EREGL olacaktır. EREGL hissesi takası toplu olduğu için ve bilanço beklentisi çok yüksek olduğu için çok fazla geri çekileceğini ben düşünmüyorum. Gün içi satışlar gelebilir, çok normal, yani şu çıkışın bir filama hareketini yapacağını düşünüyorum ve orta vadede bilanço gelene kadar Ereğli'nin diri duracağını düşünüyorum. Özellikle bu 20.50'de yukarı doğru geçilirse buradaki momentum, bakalım şu düzeltme sahasını EREGL yukarı doğru koymayı becerebilecek mi 23.000'lere doğru? Bunu izleyeceğiz. Endeks 100'e gelince 1393'lere giden endeks 1380'e bir düzeltti Cuma günü. Sonra seans sonu gelen alımlarla tekrar 1393'lerde kapattı. Şimdi bu düzeltmenin normalde hedef yeri aşağı yukarı 1405'ler seviyesi. Zaten bu 1402 ve 1400 bölgeleri daha önceki önemli bir destek ve direnç bölgesi. Dolayısıyla önümüzdeki hafta ilk önemli direncimiz 1400-1402 ama bu formasyonun hedefi 1405'ler. Bunun üzerinde de 1419-1420 bantları var. Ama ilk hedef dediğim gibi burası. Peki burada geçen hafta hareketli olan hisselerden bir tanesi gene Yapı Kredi Bankası'ydı. Yapı Kredi Bankası uzun zamandan beri geri kalmıştı. Özellikle bu MSCI'den çıkarılması falan biraz tahtada satış baskısı yaratmıştı ama Cuma günü 2.33 önemli direncini kırınca 2.43 hedefine doğru yönelmeye başladı ve iyi bir kapanış yaptı. Dediğim gibi burada da Ereğli'deki gibi gün içi satışlar gelse bile orta vadede Yapı Kredi'nin de en azından 2.43 bölgesine, hatta orta vadede 2.60'lara doğru devam edebileceğini öngörebiliriz. Burada diğer önemli hisselerden bir tanesi ulaştırmada Türk Hava Yolları. Biliyorsunuz bu Delta varyantı ile ilgili özellikle hissede son 2 haftadır yoğun bir satış yaşanıyor. İyi bir düzeltme yaptı. Normal şartlarda Türk Hava Yolları'nın şöyle bir çıkış trendini görebiliriz kısa vadede. Hani 11.67'ler ama oraya gelmeden piyasayla beraber döndü. Burada biraz daha grafiğin 20 günlük ortalamanın üstüne atmasını beklemekte fayda var. Özellikle şuradaki şu önemli direnç bölümü, destek bölümü 13.000'lerin kırılmasıyla satış hızlanmıştı. Şu 13.04, 13.07 şu önemli desteği direnç olarak görev görecektir. En azından yükselişin başladı dememiz için bu 13.07'li seviyelerin üzerine atması lazım. Şuradan gelen bir düşüş trendiniz var 120 dakikalıklarda. Bu şekilde izlemekte Türk Hava Yolları'na fayda var. TUPRS tarafına baktığımız zaman TUPRS tarafı da 15-20 gündür bir düzeltme içerisindeydi. 105'ten beri 90'lara doğru 20 günlük ortalamanın üzerine doğru atmaya çalışıyor endeksle beraber. Ortalamaların üzerine atması gerekiyor. Şuradan gelen bir düşüş trendimiz var. Bir kısa vadede baktığınız zaman şöyle 120 dakikalıklarda 60 dakikalıklara şöyle inelim. Biraz daha böyle size duyarlı yerler vermeye çalışalım. 95-28 bölgesi ilk önemli direnç olacak gibi. Endeksle beraber hareket ediyor. Endeks devam ederse 95-28 seviyesine doğru yükseliş devam edebilir. SASA çok fazla insanın sıkıntı yaşadığı, küçük yatırımcının çok hani spekülasyona maruz bırakıldığı sosyal medya tarafından bir hisse. Normal şartlarda SASA bilançosu çok iyi, çok iyi bir şirket. Sadece buradaki sıkıntı şuydu. Çok sert yükseldiği için 10 liradan 40 liraya. Burada bu savaş hala devam ediyor. SASA üzerindeki satış baskısı şuradaki şu düşüş kanal trendinin kırılmasını izlemenizde fayda var. Tahta şu anda biraz daha şu bölgede küçük yatırımcıya mal verildiği için biraz daha bir dökme operasyonu gibi gözüküyor. Aşağıda önemli destek seviyesi zaten şu bölge 25 binlerden kalktı 32 bine, tekrar buraya düzeltiyor. Dolayısıyla kısa vadede en önemli tepe noktası ilk bölge yine 92,5'lar bölgesi olarak görebiliriz. PETKIM ve Vestel'e gelelim. PETKIM ve Vestel'e gelelim. VESTL tarafında özellikle 30.000 önemli bir direnç. 3-4 defa burayı denedi, geçemedi. Cuma günü gene üstünde kalamadı. Bilanço beklentisi iyi. Bilanço beklentisiyle beraber 30.000'i kırıp 31.500'lere gidebilir mi? Bu hareketi izlemek lazım. 30.000'in üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa VESTL tarafında kuvvetlenme görebiliriz. PETKIM tarafına baktığımız zaman PETKIM geçen hafta analiz ettiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Özellikle şuradaki güzel çift dip formasyonu ve buradan yukarı doğru bir 5.53'ün kırılmasıyla beraber hamle. Normal şartlarda bunun hedef olarak şunu vermiştik daha önce, şu çift dip hareketinin hedefi olan aşağı yukarı 5.86'lar yavaş yavaş tahta kuvvetini koruyor. 5.53 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece Petkim tahtası bilanço gelene kadar olumlu seyrini sürdürmeye devam edecektir 5.86'ya. Ama kısa vadede de hani 5.30'dan hareketin başladığını unutmayalım. Geri çekilmelerde 53 daha önceki direnç seviyesi karşımıza önemli bir destek olması lazım ki 86'ya doğru yürüyebilelim arkadaşlar. Dediğim gibi daha böyle hani kısa ve net hani videolar yapmak çalışıyorum. Çünkü bu işi öğrenmek isteyen insanlar gerçekten bir saat, 1,5 saatlik yayınları can kulağıyla dinliyorlar ama işte hani bir an önce bilgi almak isteyen insanlar da daha böyle hani 1,5 saatte o hisseyi aramaktansa bu şekilde yapmayı daha şey düşünüyoruz. Dediğim gibi yorumlarınız, önerileriniz, bu hisseler hakkında sizin görüşleriniz, bilançoları nasıl gelebilir, hangisi iyi olabilir veya yarın öbürsü gün bilançosu iyi beklenen hisse senetlerini yazıp onların analizlerini alabiliriz. Bir de sizlerden ricam, videonun başında söylediğim gibi lütfen emeğin karşılığında dediğim gibi bizim sizden istediğimiz herhangi bir para pulu yok. Tek istediğimiz daha çok insanın videoları görmesi. Bunun da sebebi birçok mağdur var borsada, Bitcoin'de, dolarda, altında. Ne yazık ki bu insanlara YouTube algoritması bu şarlatan insanların, yani dolar TL'de, hissede insanları kandıranların videolarını daha değerli görüyor. Nedendir bilmiyoruz ama <laughs> o yüzden arkadaşlar bu sizin elinizde. Videoları elden ele dolaştırmaya devam edelim. İyi bir hafta olur inşallah. Güzel bir hafta olur borsa için, piyasa için. Ama en önemlisi dün de söylediğim gibi bu orman yangınları bir an önce kontrol altına alınır ve oradaki bu gerçekten keyifsiz durum bir an önce biter. Gerçekten bizi çok yaraladı. İnşallah bir an önce oraya müdahale edilecek. Çok geç kalındı ama güzel temennilerimiz olsun. İyi bir hafta olsun ülkemiz için. Pazartesi günü görüşmek üzere.